Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere İbn Bacce hakkında bazı bilgiler vereceğim. Videomuza geçmeden önce videoların daha hızlı ve daha kaliteli gelebilmesi için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. İbn Bacce, yani tam adıyla Ebu Bekir Muhammed bin Yahya bin Esai, tahmini olarak bin yetmiş yedi yılında Endülüs'te bulunan Sarakusta şehrinde dünyaya geldi. Batı İslam dünyasının ilk filozofu olarak bilinen İbn Bacce, felsefe, şiir, musiki, tıp gibi alanlarda uğraş vermiştir. Ailesi on birinci yüzyılın çeyreğine kadar Sarakusta şehrinin idareciliğini yaptı. Batılılarca Avenpace olarak bilinen İbn Bacce'nin gençlik yılları felsefeye ve ilme çok önem gösteren Hudiler idaresindeki Sarakusta'da geçti. İlim tahsiline İşbiliye yani şu andaki Sevilla kentinde devam etti. Sarakusta'yı ele geçiren Murabıtların Sarakusta valisi İbn Tifelvit ile dostluk kurdu ve vezirliğe tayin edildi. İbn Tifelvit ile Sarakusta'nın sabık Hudi emiri İmaüddevle Abdülmelik arasındaki arabuluculuk girişimi neticesiyle hapse atıldı ve İbn Rüşd'ün babası tarafından hapis hayatına son verildi. Ya İbn Tifelvit'in bin yüz on yedi yılında hayatını kaybetmesi ya da bin yüz on sekizde Hristiyanların Sarakusta'yı işgali sonucunda Sarakusta'dan ayrıldı. İlk olarak Belensiye yani Valencia'ya, ikinci olarak da Şatıbe yani Jevita'ya geçti. Şatıbe'de Ebu İshak İbrahim bin Yusuf bin Taşfin tarafından dinsizlik iftirasıyla ikinci defa hapise girdi ve hapis hayatında geometrisini geliştirdi. Bir rivayete göre de İbn Bacce, sarayda bulunan başka ilim adamları ve bazı katiplerin entrikaları sonucu bin yüz otuz dokuz yılında Fas şehrinde vefat etti. İbn Bacce'nin kitaplarına geçecek olursak, başta felsefe olmak üzere pek çok eser bıraktığı bilinir. Bu kitapların çoğu da öğrencisi İbnül İmam tarafından günümüze ulaşabilmiştir. Felsefe ile ilgili çok yüksek bilgilere sahip olan bu zatın en bilindik eseri Tedbirül Mütevahhid'dir. İbn Bacce'nin daha çok ahlak ve siyaset felsefesiyle ilgili görüşlerinin yer aldığı en büyük eserdir. Moses Narboni'nin bazı yanlışlıklarla birlikte on dördüncü yüzyılda İbranice olarak özetlediği eser, Edward Pococke tarafından Philosophus Autodidactus başlığını taşıyan bir çalışma içerisinde Latince olarak bin altı yüz on yedi yılında neşredilmiştir. Buna dayanarak Solomon Monk eseri Fransızcaya, David Herzog da bin sekiz yüz doksan altı yılında Almanca'ya çevirmiştir. Daha sonra Douglas Morton Dunlop tarafından ilk iki bölümü İngilizceye tercüme edilen eserin tamamı ilk defa Don Miguel Esempalius tarafından El Regimen del Solitario adıyla ve İspanyolca çevirisiyle birlikte bin dokuz yüz kırk altı yılında Madrid'de yayımlanmıştır.
Eseri Macit Fahri Resail İbn Bacce el-İlahiye içerisinde ve Man Ziyade Kitab-ül Tedviril Mütevahhid adıyla bin dokuz yüz seksen yedi yılında Beyrut'ta yeniden neşredilmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İslam Alimleri serimizin diğer videolarına da göz atmayı unutmayın. Bilgiyle kalın, hoşça kalın.